Efendim herkese iyi günler. Bugün iki Mart iki bin yirmi üç Perşembe. Her zaman olduğu gibi yine yerel gazete manşetleriyle beraber olacağız. İlk gazetemiz her zamanki gibi Gazete Boğaz. Gazete Boğaz'ın manşet haberi. Bir yanımız yarım kalsa da haklı başarının gururunu yaşıyoruz demiş. Efendim emeklide, emeklilikte yaşa takılanlara ilişkin kanun teklifi üç yüz doksan beş oy ile Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. Bildiğiniz üzere herkese hayırlı uğurlu olsun. Evet, oldukça fazla vatandaşımızın bu kanunu beklediğini biliyoruz. Uzun zaman uğraştılar, peşinden koştular, gittiler, geldiler ve en sonunda e, bu işi başardılar bence ve E Y T'yi çıkartmayı başardılar. Evet, Çanakkale Emeklilikte Yaşa Takılanlar, Takılanlar Derneği E Y T tarafından belediye çalışanları Sosyal Meclis, e, Sosyal Tesisi Ercan Adsız Salonu'nda basın açıklaması düzenlendi. Evet, bu haberin daha sonra detaylarını diğer gazetelerde de vereceğim size. Evet, geçiyorum çünkü diğer haberler var ama daha ayrıntılı var ilerideki gazetelerde. Onları da e, sizlere biraz sonra diğer gazetelerde vereceğim. Efendim geçtik burası Çanakkale Gazetesi'ne. Burası Çanakkale Gazetesi'nin manşeti. Deprem ders oldu, kaçak yapılara savaş açıldı. Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlerin ardından yaşanan asrın felaketinden birçok kurum ve kuruluş ders çıkardı. Daha önce geçiştirilen birçok kaçak yapılara savaş açıldı. Çanakkale Belediyesi de bir açıklama yaparak kaçak yapıların bir an önce yıkılacağını belirtti ve yıkmaya da başlamış gördüğünüz gibi. Evet, bu depremde bence bahane oldu. Belki yıkmaya pek yanaşmadı. Birazcık daha ertelenen e, yapılar da bu vesileyle yıkılmaya başlandı. Efendim, belediye ekibi deprem bölgesine gitti şeklinde haber var. Depremin ilk gününden beri hem yardım toplama çalışması yapan Çanakkale Belediyesi bölgeye ekip göndermeye de devam ediyor. Belediye bölgeye bir ekip daha gönderiyor. Belediye Başkanı Ülgür Gökhan, afet bölgelerinden biri olan Elbistan'daki çalışmalara katılacak olan Çanakkale Belediyesi çalışanlarını bölgeye uğurladı. Evet, biz de güle güle gitsinler, güle güle gelsinler diyelim.
Efendim e, geçelim İşte Çanakkale Gazetesi'ne. İşte Çanakkale Gazetesi'nin manşeti. Gökhan, kaçak yapıları drone ile tespit ediyoruz demiş. Deprem felaketinin ilk gününden bu yana Çanakkale Belediyesi tarafından deprem bölgesine çok sayıda araçla yardım malzemesi gönderilmişti. Deprem bölgesine yardım gönderilmeye devam ederken Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın organizasyonunda çalışmak üzere Çanakkale Belediyesi İnsani Yardım Koordinasyon Ekibi Elbistan'a doğru yola çıktı. Evet, e, bu törende veya uğurlamada Çanakkale Belediye Başkanı Ülgür Gökhan yaptığı açıklamada Çanakkale'deki kaçak yapılaşmayı drone ile tespit ettiklerini e, ve bu kaçak yapıların yasal süreçlerin sona, sona ermesi ile yıkılacaklarını söyledi dediler. Evet, berberler ve kuaförlerden depremzedeler için duyarlı davranış. Tüm ülkeyi yasa boğan Kahramanmaraş merkezli on bir ili etkileyen depremlerin ardından kente gelen afetzedeler, Çanakkale Berberler ve Kuaförler Odası'nın çağrısıyla ücretsiz olarak saç ve sakal kesimleri yapılmaya başlandı. Onlara da teşekkür edelim. Evet, ücretsiz bir şekilde bunu yapıyorlar. Efendim, e, minik sporcu ile ilgili bir haber var. Minik sporcu Mısra Çanakkale'ye çifte kupa getirdi. Çanakkale Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü dokuz yaş Kış Kupası Türkiye serisi sekiz yaş turuncu top kategorisinde Mısra Türkmen'in tekler ve çiftlerde şampiyonluğa ulaşarak Çanakkale'ye çifte kupayla döndüğü açıklandı. Efendim sekiz yaş maşallah diyelim ona, başarılarının devamını buradan diliyorum. Efendim gelelim Vitamin Gazetesi'ne. Evet, E Y T ile ilgili haberi yine manşet yapmış Vitamin Gazetesi. Yasa geldi, E Y T gitti. Çanakkale'den öz cümle. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Yorgunuz ama bir o kadar da gururluyuz. Evet, emeklilikte yaşa takılanlar diye isimlendirilen mağduriyetin giderilmesi için üç yıl önce kurulan derneğin savaşçılarından Çanakkale'li Başkan Murat Çağlayan zorlu mücadelede son noktayı dün koydu. Evet, dün bir açıklama yaparak e, derneği feshettiler. Çünkü artık e, amaçlarına ulaşmışlardı.
Evet efendim, geçiyoruz Çanakkale Olay Gazetesi'ne. Çanakkale Olay Gazetesi'nin manşeti: AK Partili Turan, Gelibolu'ya yeni hastane yapılacak. AK Parti Grup Başkan Vekili ve Çanakkale Milletvekili Bülent Turan, Gelibolu'ya yeni hastane yapılacağını açıkladı. Turan, Gelibolu'ya yakışır modern donanımlı bir hastane binası yapılacağını söyledi demişler. Biz de hayırlı uğurlu olsun diyelim, Gelibolu'lara da müjde diyelim. Evet, Çanakkale Belediyesi kaçak yapılar yıkılıyor haberi burada da. Atalık tohumlar toprakla buluşacak. Çanakkale Belediyesi tarafından yerel tohumların kaybolmadan gelecek nesillere aktarılması için etkinlikler devam ediyor. Her sene olduğu gibi bu sene de başladı. Tohum sandığından yerli tohumları toplayarak saklamaya ve gelecek nesillere buluşturma sürüyor denmiş haberde. Efendim bir başka haber, baraj ve göletlerde su seviyesi çok düşük. Bunu her zaman söylüyoruz. Ee, bu su seviyeleri gittikçe düşüyor. Kuraklık da başımıza bela olacak bu sene. Artık her sene bir şey oluyor biliyorsunuz. İşte pandemiden yeni kurtulduk, deprem derken şimdi de kuraklık başlıyor. Efendim Çanakkale merkezinin içme ve kullanım su ihtiyacını karşılayan elli dört milyon yüz on beş bin metreküp su kapasitesine sahip Atikhisar Barajı'ndaki su miktarı yirmi üç buçuk milyona düşmüş. elli dört milyon kapasitesi yirmi üç milyona düşmüş. Evet, neredeyse yarı yarıya yüzde kırk seviyelerinde. Allah yardımcımız olsun diyorum valla. Efendim Çan'ın Sesi gazetesi. Mart özlem kokuyor Mustafa Akgün şeklinde bir haber var. elli sekiz yıllık yaşamına sığdırdığın en güzel imzan bizlere emanet. Efendim Mart ayı bizim için acı, keder ve özlemle başlar. Çan'ın Sesi gazetemizin babası Mustafa Akgün bir Mart iki bin dokuz senesinde aramızdan ayrıldı denmiş haberde. Allah rahmet eylesin diyoruz. Tabii genç yaşta vefat etmiş. Ne diyelim? Efendim yaşlılar masa tenisinde gençlere taş çıkartıyor. Kahve kültürü ile ön plana çıkan köylerin aksine bu köy kendine has kültürü ile ezberleri bozuyor. Çan'ın Küçüklü köyünde yaşlılar ve gençler arasında hızla yayılan masa tenisi kültürü duyanları şaşkına çeviriyor. Evet, köyde masa tenisi ne güzel. Gerçekten ilginç. Miniklerin itfaiye gezisi heyecanı Cumhuriyet İlkokulu öğrencileri Çan'daki mesleki tanıyorum, meslekleri tanıyorum etkinliği düzenlenmiş. Evet, onlar da itfaiye e, ziyaret etmişler. Efendim Çanakkale Gündem Gazetesi yine üst haberde yıkmaya devam edeceğiz. Sonra Gelibolu'ya yeni hastane, E Y T defteri kapandı, Evim yuvan olsun hayata geçirildi.
E, haberleri yola e, geçti. yedi personel Elbistan'a yola çıktı belediyenin diye haberler yer almış. Onları biraz önce sizlere okumuştum zaten. Kalem gazetesi artık kaçak yapılara taviz veremeyiz demiş Ülgür Gökhan ve yıkıma başlamışlar. Çanakkale E Y T Derneği feshedildi. Evet, e, burada hayatımız roman çekiliyor. sekiz Nisan Romanlar Günü'ne yetiştirilmesi beklenen yapımcılığını ve yönetmenliğini Savaş Sancak'ın üstlendiği Anıl Altan ve Anıl İlter'in rol aldığı Hayatımız Roman filminin setinden ilk görüntüler geldi denmiş. Evet, geçiyoruz Büyük Zafer Gazetesi Gelibolu'nun Demokrat Parti Çanakkale İl ve İlçe Başkanlığı'ndan Özacar'a ziyaret, Evim Yuvan Olsun kampanyası bilgilendirme toplantısı yapılmış. Gelibolu Belediyesi'nin beşinci yardım tırı deprem bölgesine ulaştı. dört Mart Dünya Obezite Günü denmiş. Bu arada hastane haberi yine yukarıda verilmiş. E Y T haberi de yine var gazetede. Efendim Ay Yıldız gazetesi yine Gelibolu'ya yeni hastane müjdesi haberi, Demokrat Parti'den ziyaret haberi ve bunlar da daha önce size verdiğim yine haberler. Geçelim Ezine Pusula gazetesine. Bu gazetenin manşeti: Ezine'de çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Yüksel hemşerilerimizin hizmetkarıyız demiş. Ezine Belediye Başkanı Güray Yüksel. Efendim Ezine İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden balıkçılara duyuru, son başvuru on iki Mayıs. Ezine İlçe ve Tarım Müdürlüğü yaptığı duyuruda bakanlığımızca yürütülen küçük ölçekli, küçük ölçekli balıkçılığın desteklenmesi son başvuru tarihi on iki Mayıs iki bin yirmi üç tarihine kadar uzatılmıştır denmiş. Evet, e, geçelim hemen Kalenin Sesi gazetesine. Yine Gelibolu'ya müjde haberi var. E Y T mecliste yasalaştı, hayırlı olsun haberi var. TÜMAD ekipleri Ankara'da ağırlandı, plaketle onurlandırıldılar haberi var. Efendim AK Parti'den anlamlı kerpez. S S K'dan E Y T başvurusu açıklaması Sosyal Güvenlik Kurumu S G K Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen E Y T yasasının henüz resmi gazetede yayımlanmadığını hatırlattı. S G K yasanın resmileşmeden aylık bağlama işlemlerinin mümkün olmadığını belirtmiş. Yani diyor ki yasa e, şeyde yayınlanmadan resmi gazetede gelmeyin diyor herhalde. Onu demek istiyor. Evet. Burada bir haber vardı. Onu geçtim. Evet. Karabiga'da dere temizliği.
Biga ilçesine bağlı Karabiga beldesinde bulunan derelerde temizlik çalışmaları başladı. Derelerde başlayan temizlik çalışmalarını yerine inceleyen Karabiga Belediye Başkanı Ahmet Elbi çalışmalara ilişkin ekiplerden bilgi aldı. Evet, şu bizim Sarıçay'da bir temizlense de biz de rahat etsek, artık kokusundan, görüntüsünden bıktık. Ama buna nedense hiç kimse el atmıyor. E, atmasın da ne diyeyim yani artık. Yani dilimizde tüy bitti yani. Bu Sarıçay'la ilgili Sarıçay, Sarıçay, Sarıçay. Ya şunu bir an önce şeye geçirin kardeşim ya. Biga Doğuş Gazetesi. Biga'da pazar duası geleneği. Biga'da çarşamba günleri kurulan halk pazarında pazar duası geleneği yaşatılıyor. Evet, bu haberi daha önce yine vermiştim. Ahilik geleneği olarak biliyorsunuz veriliyor. Çiğ süt desteği ödemelerine ilişkin esaslar belli oldu. Tarım ve Orman Bakanlığı çiğ süt desteği ödemelerine ilişkin usul ve esasları belirledi denmiş. Matematiği sevdiren proje, ilham veren projeler arasında yer aldı. İnternet haber sitelerinden başvurular alınmaya başlıyor. Resmi ilan yayınlayan gazetelere ait internet haber sitelerinin resmi ilan ve reklam yayınına ilişkin başvuruları bir otuz bir Mart iki bin yirmi üç arasında alınacak. Diğer internet haber siteleri ise başvurularını bir Nisan'dan itibaren yapabilecek. Evet, Biga Doğuş Gazetesi ile bugünü de bitirdik. Efendim, yarın tekrar birlik, birlikte olmak umuduyla hoşça kalın diyorum.